Adam seksi kadını soymak istiyordu ve bir bıçakla kadının kıyafetlerini parçalamaya başladı. Kadın sadece ağlayıp direnmeye çalışıyordu. Sonra kadını kelepçelediği sırada birisi polis arabasına bindi. Görünüşe göre adam kaçmaya çalışıyordu. Etraftaki adamlar onu ateş ederek durdurmaya çalıştılar ama olmadı. Adam gaza basıp uzaklaşmıştı. Tam onlardan kurtulduğunu düşünürken keskin nişancı silahını çıkardı ve adamı tam kafasından vurdu. O sırada kadın önündeki anahtarlıkları fark etti. Uzanıp bacaklarıyla onu aldı. Kelepçeyi açtı ve yerden bir bıçak alıp kaçmaya başladı. Polis geri döndüğünde kadın çoktan gitmişti. Dört bir yana dağılıp kadını aramaya karar verdiler. Hikayenin başına dönelim. Bu kadın kendi halinde evine giderken yolda aniden arabası bozuldu. Kadın yardım çağırmaya çalıştı ama cep telefonunun çekmediğini fark etti. Aynı zamanda o sırada birkaç uyuşturucu satıcısı polis tarafından durdurulmuştu. Eski bir uyuşturucu satıcısı olan David korkudan titriyordu. Polis derhal inceleme için araçtan inmelerini istedi. Ama satıcıların hepsi silahlıydı ve polis tek başınaydı. Polisi rehin alıp onu çöle götürdüler. Görev daha önce hiç silah kullanmamış olan David'e düştü. Patron ona pratik yapması için önce kayalara iki el ateş etmesini söyledi. Kadın silah seslerini duydu ve bir şişe şarap alıp kontrol etmeye gitti. Kadın David'i ateş ederken görmüştü. O kadar korkmuştu ki hemen kaçtı. Ama kısa bir süre sonra yakalandı ve geri getirildi. Patron adamlarına kadını öldürmelerini söyledi. Ama kıvırcık adam böyle seksi bir kadını hemen öldürmek istemedi. Başlangıçtaki sahneye kadar olaylar böyle gelişti. Kaçan kadın sonunda arabasına dönmüştü. Sırt çantasını kaptı ve arazide yürümeye başladı. Bir kayanın altında oturuyordu ve suyunun olmadığını fark etti. Haydutlar ayak izlerini takip edip onu yakalamak istiyorlardı. Birdenbire haydutlar ayak izinin çoğaldığını fark ettiler. Böylece ayrıldılar ve üç yönde aramaya başladılar. Kadın o anda su içiyordu ve iki soyguncu onu fark etti. Ama diğerlerine haber vermediler. Çünkü kıvırcık daha önce yapamadığı işi bitirmek istiyordu. Adam seksi kadını rehin almıştı. Elinde bir silah vardı ve kız yardım istiyordu. Adam güldü ve kızı sert bir şekilde vurdu. Sonra kızın vücudunu süzdü. Ama kız belindeki bıçağı aldı ve adama sapladı. Yukarıdan bir haydut da onları izliyordu. Kız yerden bir telsiz buldu ve kaçmaya başladı. Bir kayalık buldu ve kayalığa tırmandı. O sırada kadının babası da olay yerine geldi. Kızının tehlikede olduğunu hemen fark etti ama o endişelenmiyordu. Çünkü o emekli bir özel kuvvetler askeriydi ve kızına tüm savaş becerilerini öğretmişti. Kızının eve sağ salim döneceğinden emindi. O sırada bir haydut ayak izlerini takip ediyordu. Ama ayak izleri aniden kayboldu. Haydut kafasını yukarı çevirir çevirmez bir kaya parçası kafasına düştü. Kadın oradan ayrılmak için tepeden aşağı indi. Ama haydut ölmemişti. Kadının bacağını tuttu ve yere serdi. Onu boynundan yakaladı ve boğmaya çalışıyordu. Kadın umutsuzca mücadele etti. Sonra yerdeki silahı aldı ve onu oracıkta öldürdü. Kadın telsizi aldı. İkisi gitti, geriye 4 tane kaldı dedi. Soygunculardan birkaçı arkadaşlarını öldürülmüş olarak buldular.
Biraz su içip yollarına devam ettiler. Kısa bir süre sonra babası da buraya geldi. Yerdeki cesetlere bakarken bunun kızının işi olduğunu biliyordu. O da eve gitti. Kızının dönmesini beklemeye başladı. O sırada kız soyguncuların peşinde olduğunu gördü. Aynı zamanda soyguncular da onu görmüştü. Soyguncular onu kontrol etmeye geldiler. Ama aniden David kusmaya başladı. Az önce içtikleri kirli su yüzünden olmalıydı. Patron adamlarına kadının peşinden gitmelerini söyledi. Kendisi uzakta duracaktı. Kadın bir kayanın arkasına saklandı ve hareket etmedi. Soyguncuların yaklaştığını görünce terk edilmiş eve koştu ve saklandı. Bu kadın soyguncular tarafından kovalanıyor. Ama soyguncular yanlış kadına bulaştıklarının farkında değiller. Belasını ilk olarak bulan sakallı adam oldu. Diğer ikisi kirli su içmişlerdi ve bitkin haldelerdi. David odaya girdiğinde titriyordu. Korkak ve zayıf David kadın tarafından anında yakalandı. Kadına onu öldürmemesi için yalvardı. Patron tarafından zorlandığını söyledi. İyi kalpli kadın onu bıraktı ama daha kapıdan çıkar çıkmaz David bağırmaya başladı. Kadının yerini söylüyordu. Kadın hemen onu bir bıçakla öldürdü. Evde hala bir soyguncu kalmıştı. Kadın inisiyatif almaya karar verdi. Ama eve girer girmez soyguncu onun üzerine atladı ve kadın yere yıkıldı. Soyguncu açık ara kızdan daha üstündü ama kavganın ortasında gitti. Kadın tahta bir sopa aldı ve doğrudan soyguncunun göğsüne sapladı. Soyguncu silahını çıkardı ve kadın teslim olmak için hemen ellerini kaldırdı. Soyguncu sopayı çıkardı. Kadına elinin tersiyle yumruk attı ve onu yere düşürdü. Tam soyguncu ateş etmek üzereyken kadın onu aşağılamaya başladı. Kadınlarla kavga etmekten korkuyor musun dedi. Kadınla adam sıkı bir kavgaya tutuştular. Kadın kırılan dolabın parçasıyla adama vurmaya başladı. Yere yığılan adama vura vura onu öldürdü. Kadın odadan çıktığında patron silahını ona doğrultmuştu. Kadında tabanca vardı ve onu öldürmesi daha kolay olabilirdi. Adam olayı tek atışla çözmek, bir düello yapmak istedi ve silahını indirdi. İkisi de silahlarını çektiler. Birbirlerine ateş ettiler. Adam iki kurşun yiyip ölmüştü. Kadın ise omzundan vuruldu. Ancak ciddi bir yara almadı. Kadın tek başına bu işten kurtulmuştu. Altı soyguncuyu öldürmeyi başardı. Babası bir keresinde ona bu dünyanın bir kötülük dünyası olduğunu, açgözlülüğün insanları hayvanlara dönüştürdüğünü söylemişti. Daha önce kadın buna inanmıyordu. Ta ki bu zamana kadar. Soyguncuları yenmek için babasının ona öğrettiği becerileri kullandı. Ancak o zaman babasının hissettiklerini anladı. Bugünlük bu kadar. Filmi beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın.